Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde. Aman şşt, sakın kimse uyanmasın, gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın. Aman şşt, sakın kimse uyanmasın, gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın.
Boyun posun devrilsin Hüseyin, iyi mi? Gençliğimi yedin, doymadın, orta yaşımı da tükettin. Yaşlığımı da ipotek altına aldın. Gün yüzü göstermedin bana. Hmm. Geldi La Liga Hüseyin'den Bundesliga Şükrü. İspanya ve Almanya Ligi bunlardan sorulur ama soran yok. Şşt! Oturmayın koltuklara, yastıklar bozuluyor.
Öyle bir parayı bulacağız ki bu söylediklerinden utanacaksın Emine. Utanacaksın.
Biz inandık yenge, sen de inan.
İnşallah şöyle güzel bir para kazanırsınız da iyi bir çim biçme makinesi alırsınız kendinize.
Ne yapacaksın kız çim biçme makinesini?
Başka bir şey kesmezsen o sakallarını da o yüzden dedim.
Biz İspanya Ligi'nden parayı bulacağız diyoruz. Bu hala zırvalıyor. <laughs>
Cristiano Ronaldo'ya gösterdiğin ilginin yüzde birini bana gösterseydin senin her bir sözüne inanırdım Hüseyin.
Hı. Bak ya, kendini Ronaldo'yla bir tutuyor. Bak kızım, adamı hasta etme. Bir şeyler hazırla bize, karnımız aç, zil çalıyor.
Bana bak Hüseyin Efendi, burası belediye iftar çadırı değil. Yolsuzluğa girer bu. Hem ben Haluk Bey'e bunun hesabını falan veremem.
Bak kızım, biz Haluk abiyle konuşuruz diyorum. Yani bunda bir problem yok. Git bir şeyler hazırla.
Sevaptır be yenge.
Ben hiçbir şey söyleyemem Haluk Bey'e. Hem zaten bu aralar çok sinirli. Böyle ağzından burnundan köpükler saçıyor.
Neden sinirli?
Çocuklar eve geç geliyor. Hele o Havuç Efendi gece bekçisi gibi dolanıyor ortalarda. Ha, üstelik bugün çok büyük bir gün. Benim bu evden hemen bir an önce çıkıp gitmem lazım.
Neymiş önemli olan şey? Anlat bakayım.
Duygu arkadaşlarıyla tatile gidecek. Onun için Haluk Bey'den izin alacak bu gece. Kızcağız tam on beş gündür dolanıp duruyor ama korkusundan hiçbir şey söyleyemiyor. Eşref saatini bekliyor. İşte bu yüzden bu gece konuşmak zorunda. Ben de bu evde kalmak istemiyorum. Yani anlayacağınız heyecan dorukta bu gece bu evde.
Bence Haluk abi izin vermez kızım.
Bence Duygu izni alır.
Alamaz.
Alır.
Var mısın iddiaya?
Varım abi.
Ha, varsın demek. Oran kaç?
İzin vermez bire bir nokta iki.
Düşükmüş.
Abi favori Haluk abi. Kendi evinde oynuyor. Artı taş fırınlık da var. Light selamı olsa bire on verirdi.
Hoş geldin Kemal Bey amca.
Hoş geldin Kemal amca.
Hoş geldin Kemal amca.
Hoş bulduk çocuklar.
Ver Kemal amca alayım.
Heh, birkaç parça bir şey getirdim. Ama sen ütüleme. Ben ütülerim.
Ay, olur mu hiç öyle şey Kemal amca? Elime mi yapışacak? Aa.
Müzeyyen bugün Boğaz'a gittim. Hani balık alayım dedim. Sen palamutu çok seversin. Dediler ki balık yasağı kalksın o zaman gel amca. Ey be Müzeyyen. Hatırlar mısın? Balıkları böyle takoz gibi kestirip evde tava yapardık. Yanında da birer kadeh rakı içerdik. Ah be Müzeyyen. Erken gitti. Çok erken gitti. Beni yalnız bıraktın. Hani bana söz vermiştin beni yalnız bırakmayacaktın. Öyle yalnızım ki Müzeyyen. Kimse bana bağırıp çağırmıyor biliyor musun? Keşke sen olsaydın. Bana bağırsaydın. Keşke sen olsaydın da bana bu evi niye bu kadar dağıttın deseydin. Kötü kadın Hüseyin.
Yapma be Kemal amca, yapma be. Ölenle ölünmez, alış artık.
Alışılmıyor be Hüseyin.
Ge- geç otur abi şöyle.
Alışamıyorum.
Evet Kemal amca sen geç otur. Ben de sana bir şeyler hazırlayıp getireyim.
Evet yenge, hazırla bir şeyler de Kemal amca da kendine gelsin.
Gönül, bu Selçuk Bey'i ben vursam kaç yıl yerim?
Saçmalama Engin.
Ya Gönül, tam on yıldır bu şirketteyim. Bu şirkette üretim müdürü olarak çalışıyorum. Başka bir şirkette olmuş olsam C E O olmuştum ya. Burama kadar geldi, burama.
Abartmıyor musun biraz Engin?
Ya ne abartacağım Gönül ya? Ha ne abartacağım? Bu Selçuk Bey denen dekolte kafa beni kıskanıyor, beni çekemiyor. Karşısında rakip olarak beni görmek istemiyor. Şeytan diyor, bas istifayı.
Engin, istifa edeceksin de ne olacak? İş mi bulabileceksin? Millet işsizlikten kırılıyor ya.
Ya beni almayacak şirket mi var Allah aşkına Gönül? Başka bir şirkette olduğumu düşünsene. Ne kadar iyi bir şoförüm, ne kadar güzel bir arabam, harikulade bir ofisim olurdu. Şu şirkete bak ha, şu şirkete bak. O dekolte kafanın kelinden başka hiçbir şey yok bu şirkette. O Meri Hanım çok şanslı. Adamı tek celsede boşadı, rahatladı. <laughs> Ama insanın kendi genel müdürünü boşama gibi bir şansı yok maalesef.
Engin, bence senin sinirlerin bozulmuş.
Doğru söylüyorsun Gönül. Bu tatil bana çok iyi gelecek. Maldiv adaları bekle, ben geliyorum. <laughs> Ee, Selçuk Bey.
Engin Bey, siz ne arıyorsunuz burada?
Ee, ben ne arıyorum burada?
Ee, ben çağırdım. Ben çağırdım Selçuk Bey. Çünkü personel dosyalarında eksikler vardı. Engin Bey'den rica ettim. Çünkü biz işçilere çok kolay ulaşamıyoruz. Evet.
İyi o zaman.
Aa Kemal amca, sen hiçbir şey yememişsin, yesene.
İştahım yok be Emine. Al sen bunu götür.
Olur mu Kemal amca? Tabağa konan şey geri gider mi?
Şükrü'nün girdiği eve çöp tenekesi girmez Kemal amca. Maşallah kendisi öğütme makinesi gibidir.
Emine, adamı hasta etme, börek ver.
Biri çöp tenekesi, biri de bulaşık makinesi. Maşallah böyle silip süpürüyorlar her şeyi.
Emine, adamı hasta etme, börek ver, börek. Maşallah.
Bu şirkette yapılacak çok şey var Yasemin. Çok çağ dışı bir şirket burası. Yani modern yöntemlerin hepsinden habersiz. Ben bu şartlarda çok fazla çalışamam burada.
Daha yenisin, alışırsın.
Alışmak mı? Alışmam. Ama bak söyleyeyim, her şeyi değiştiririm. E zaten ben başıma geleceği biliyordum. Mary Hanım'a Amerika'da söyledim. Beni bu şirkete gönderirseniz ben birçok şeyi değiştiririm dedim. E bu şirketin Amerikalı bir ortağı yok mu? O zaman tam bir Amerikan şirketi gibi davranacak.
E, Yasemin Hanım, e, şu eski dosyaları bir al gel de şirketimizin geçmişini bir inceleyelim de.
Adam evlendi hala akıllanmadı ya.
E, anlamadım Yasemin Hanım.
Yok bir şey, demin eşiniz aramıştı da önce onu bağlayayım mı diyorum.
Ha, sen onu boş ver da. Ben onu zaten bağlamışım Yasemin Hanım. E, sen hele gel de şu dosyalara bakalım da.
İsmail Bey, çok güzel bir finans modeli geliştirdim. Bakın Mary Hanım'la da konuştum. Amerika'daki üst yönetime de sundum. Biraz önce bankayla gerekli tüm konularda mutabakata da vardık. Sıkı durun. Sıfır peşinatla daire satabileceğiz. Nasıl?
Uşağım, akşam arkadaşlar beni bir yere götürdüler. Öyle bir güzel hatunlar var ki. Allah inandırsın seni var ya uşağım. Su, su.
İsmail Bey, bakın bu finans planımıza göre...
Uşağım, bir gece de seni götüreyim de sabaha kadar eğlendireyim de hatunlardan başın döner uşağım.
İsmail Bey pek bana göre şeyler değil bunlar, sağ olun.
E, nasıl sana göre değil?